You're the king, you're the one, you're the best, marsupilami. In the jungle there's no rest, marsupilami. Up and down, all around, marsupilami. Now come and dance with me. Uba, uba, marsupilami. Uba, uba, marsupilami. Uba, uba, marsupilami. Uba, uba.
Aman da ne güzel oldu. Harika bir kahvaltı hazırladım. Resmen parmaklarınızı yiyeceksiniz. İşte kahvaltınız. Pastırma ve yağda yumurta yaptım size. İstemiyor musun Marsu? İlk önce ben mi tadayım? Yani sen? Aa, bu da neyin nesi şimdi?
Marsupilamiler yumurtayla çoğalır. Yemesi için önüne yumurta koyunca hayvan duygulandı. Onu kızdırdın.
Anladığımı söyleyemem hayatım.
Marsu yavruyken yumurtadan çıktı. Yumurta yemez tatlım. Alo.
Amanda, sonunda onay aldık. Deneye devam edebiliriz.
Gerçekten mi? Bu harika.
Hemen yola çıkıyorum.
Tabii görüşürüz.
Hı?
Marsu, Huba, Bibi, Baba, Bibu. Ariel eski biyoloji öğretmenimdi. Onunla haftalarca aynı projede çalışmıştık. Eşsiz bir deney olacak.
Affedersin ama konusu nedir sorabilir miyim?
Sonra söylerim.
Hı?
Hazırlanmalıyız. Bir misafirimiz var. Belki de iki.
<laughs> Amma çok eşya getirmişsiniz profesör.
Amanda, bu kadar zahmete neden geliyoruz? Söyler misin lütfen?
Marsular, işte geldiler. Profesör gelin de Marsularla tanışın.
Aa, bir marsupilami ailesi.
İşte karşınızda komşularım.
Çok memnun oldum. Ben Profesör Zaurus, Dinosaurus. Sizinle tanışmak büyük bir şeref.
Hı. Yok artık, daha neler.
Onu işte burada, Pina Colado yaylasının en yüksek düzlüklerinden birinde buldum. Antik Pasteklere ait bir yerleşim yerinin arkeolojik kazısını yürütüyordum. Orada kocaman bir taş buldum. Aslında tuhaf şekilli fosilleşmiş bir yumurtaymış.
Oh, Bip.
B, B.
Marsular onu hemen tanıdı. O aslında bir marsupilami yumurtası. Annen muhteşem bir biyolog oğlum. DNA'sıyla oynayarak yumurtayı hayata döndürmemde bana yardım etti.
Canlı mı yani?
Evet, canlı. İşin geri kalan kısmını marsupilamiler halledecek.
Oh, B.
Bu yumurtanın çok eski çağlardan kaldığının farkında değil tabii. İlkel bir marsu yumurtası. Tarih öncesi bir marsupilamiye ait.
Bitti mi?
Nedir şimdi bu? Bu koca akvaryumu neden yaptık söyler misin?
Akvaryum değil, kuluçka kümesi.
Kim kuluçkaya yatacak?
Oh!
Ah, tebrik ederim, haberim yoktu. Aferin babası, sağlıklı bir yumurta, ne kadar güzel, öyle değil mi?
Sana bazı şeyleri açıklamamın zamanı gelmiş.
Oh, B. Ba, ba, B, ba. Ah. Oh, oh, B. Oh.
Evet, her şey tamam. Gözetleme kameraları bağlandı. Geriye yalnızca hava pompası kaldı. Aa, elektrik de tamam. Kümesin sıcaklığı artık ayarlanabilir durumda. Hı?
İçerisi çok soğuk.
Oh, B, ba, ba.
Bu sefer de çok sıcak.
Oh, B, O.
Çok nemli. Çok kuru.
B, O.
Aa, bu çok iyi. Sakın bir şeyi değiştirme.
B, B, ba.
Yumurtayı tüy yağının üzerine koyduktan sonra onu Hindistan cevizi sütüyle güzelce kaplıyor. Sonra da kalkıp kümesi terk ediyor.
Oh, B, B. Oh, B, b, ba.
Sanki yumurtayı bırakmak istemiyor.
Bu çok doğal. Yumurtayı benimsedi, onu korumak istiyor.
Bırakın bütün aile burada yaşasın. Bence sorun yok.
Bence var. Daha çok beklememiz gerekecek mi?
Hayır, yalnızca birkaç gün.
Belki de bir iki hafta. Marsuların yumurtadan çıkma zamanını bilmiyoruz.
Bu konuyu hemen şimdi oylayabiliriz. Beklemeyelim diyenler? Hı? Bekleyelim diyenler?
Bu ne? Bu beni delirtiyor. Bu da ne? Kim var orada?
Kümes yumurta hareket etti.
Şimdiden mi?
Yaşasın, yumurtadan çıkıyor. Gelin hadi.
Uba! Uba!
Ha?
Ne olmuş? Ne olmuş?
Uba!
<laughs>
Evet Marsu, bu senin yavrun sayılır.
Ubi. Ba ba bi bo.
Bak Leo, yavru Marsu'nun kuyruğu doğduğu sırada düğümlü. Anne Marsu'nun ilk işi onu çözmek oluyor.
Bi bo.
Bir Marsu için kuyruğu çok kısa değil mi?
Ba ba ba. Bo bo ba. Ubi.
Uba! Ubi! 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 U!
Oh. Ah.
Bakın yavruya nasıl da alışmışlar.
Evet, gayet iyi alışmışlar. Artık kendi yuvalarına dönebilirler hayatım.
Hayır, henüz çok erken. Sağlığının iyi olup olmadığını anlamak için bir iki gün daha onları gözlemlemeliyiz.
Tabii ya, nasıl düşünemedim.
Ubi babo! Ubi ba! Ubi! Uba! Ubi! Uba! Uba! Bi! Bi!
B.
Uba! Ubi! Uba!
B. Bo bo ba.
Çok ilginç. Gelişiminin şu aşamasına kadar yavru marsu kuyruğunu hiç kullanmadı.
Evet, kürkü de bu iklim için çok kalın.
Evet, ormanda rahat etmediği çok belli. Şunun balık avlamaya çalışmasını izleyin.
B ba b bo ba ba b bo b b ba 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 b ba.
Yine de keyfi yerinde gibi.
Ben tatmin oldum profesör. Gerçi genetik yapısıyla oynadığımız için ilk başta epey kaygılıydım.
Kaygılanmana gerek yok Amanda. Harika bir iş başardın.
Oh, B. Oh, B. Oh, B, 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 O.
İnanılmaz. Bir gecede büyümüş.
O kadar çok şey yiyordu ki ben şaşırmadım.
Sence bu çok hızlı olmadı mı Amanda?
Evet, hesaplamalarımı gözden geçireyim.
B, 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 B,
Nasılsınız Marsular? Bundan böyle gözlerimizi Grover'dan ayırmasak iyi olur. Tuhaf davrandığını biliyorum ama o hasta sayılır. Ona göz kulak olmalıyız.
B, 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 O. B.
Bu sefer neler oluyor?
Ah,
Kim var orada? Buzdolabından uzak dur, tamam mı? Au! Aa!
zavallıcık daha da büyümüş.
Zavallıcık mı?
Baksana, o daha yavru.
Hı?
Ama bir yetişkinin bedenine sahip.
Tamam, öyle olsun. Ama tarih öncesinden kalma bu canavarı evimde istemiyorum ben, anladın mı?
Günaydın Amanda. Nasıl gidiyor?
Haklıymışsınız profesör.
DNA'sı değiştirildiği için çok hızlı büyüyor, öyle değil mi?
Evet, hepsi benim hatam. Canlıların yapısıyla oynamaya hakkım yok. Bu hızla yaşlanmaya devam ederse fazla yaşamaz.
Sızlanarak zaman kaybetmeyelim. Bu soruna hemen bir çözüm bulmalıyız. Kameralar sayesinde onu gözlemlemeye devam edelim.
Az kaldı. Sağ ol Marsu.
Hay Allah, çalışmıyor. Kablo mu koptu acaba? Bir bakalım. Nerede olabilir? Kablonun ucu.
B, B. B, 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 B.
Ah. Oh, baby, hobi. Oh. Hobi, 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 bo.
Bunu nasıl anlayamadım? Bu hızla devam ederse birkaç saat sonra ihtiyar olacak.
Öyle bir şey olmayacak. Onu zamanında iyileştireceğim.
Ha?
Uba. Bibi, bibi, uba, uba, ubi.
Hobi, hoba, hobi, bo. Hobi, hobi, bu, bu, ba, ba, bi, hu, bi, bu. Hobi, hobi, bu, bi, bu.
Bibi. B. Bibi. U. Ubi. Bibi. Uba. U. Bibi. Uba.
Hey, ne oldu?
Bibi. Uba. Ubi baba.
Hobi.
Ubi baba. Ubi baba.
Oh, bi, bu, ba, bi, bu, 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 ba, ho, ho, bi.
Başardım. Bu işe yarar profesör. Yaşlanmasını durdurup iyileştirebiliriz.
Anne, Grover kaçtı. Ormana doğru kaçtı.
Ne? Kaçtı mı?
Çok üzgün görünüyordu. Merak etmeyin. Anne Marsu peşinden gitti.
Gel Marsu, bana yardım et.
Onları bulmak için Marsuların içgüdülerini kullanacağız. Bu bilezikte verici var. Onu uzaktan takip edebilirsin Theo. Bu da alıcısı. Haritadaki bu noktada Marsu var, anladın mı?
Evet, en kısa zamanda bir helikopter lazım. Teşekkür ederim, size minnettarım.
Oh, ba, bi, bi, Bo bo ho bi bo. No. Oh bi bo. Oh bi. Oh bi bo. Oh. Oh bi bo. Oh bi bo. Oh. Oh. Oh.
Hadi Marsu, aramaya başla.
Merak etme tatlım. Birazdan döneriz.
Oh. Oh bi. Bi bo. Bi bi.
İşte orada onu gördüm. Güneybatıya gidiyor.
Ormandan mı çıkıyor?
Oh bi bo bi bo bo bi. Oh bi bo bi bo bi. Oh bi bi bo bi bo. Bi bi. Oh.
Durdu. Bir şey buldu galiba.
Oh bi bo bi bo bi bo bo bi. Oh. Oh.
Giriş çok dar. Ben burada seni bekleyeyim. Telsiz bağlantısını da koparmayalım.
Hazır mısın? Hadi.
Anne, beni duyuyor musun?
Evet tatlım, duyuyorum.
Anne, Marsu ve Grobo'yu gördüm. Çok büyük bir mağara odasındalar. Vay canına, duvarlarda çizimler var.
Leo, nasıl çizimler bunlar?
Marsupilami çizimleri. Bunlar mağara marsuları. Tarih öncesi bir marsupilami mağarasındayım anne. Belli ki hisleri Grobo'yu buraya getirmiş. Tamam anne. Birazdan hep birlikte yanına geliyoruz. Hadi Grobo, gidelim.
Obi, kopi pa.
Bizi arıyorlar. Efendim anne.
Tatlım, hemen dönmelisiniz. Aşısını yapmamız için fazla zaman kalmadı.
Tamam anne. Hep birlikte dönüyoruz. Hemen şimdi, tamam mı? Aa! Hı? Onu görüyorum tam şurada, bakın. Ama hareket etmiyor. Grobo, ona doğru sallan hemen. Sana yardım edeyim. Grobo, kuyruğunu kullan. Hey! Oh!
Obi. Oh. Obi. Obi.
İşte geldik, başardık. Bil bakalım ne oldu? Grobo çağdaş marsular gibi kuyruğunu kullanarak anne Marsu'nun hayatını kurtardı, değil mi?
Obi. Uba.
Bakın, Grobo'nun durumu gayet iyi. Yaptığın aşı işe yaradı.
Belli ki profesör de ona çok iyi bakıyor. Mutlu görünüyor, baksana.
Grobo'yu yanına alıp dağlara götürmesine nasıl sevindim size anlatamam. Gerçekten çok sevinçliyim.
Bir şey duyamıyorum.
Aman da buraya gelip bana yardım etmen gerek. Bir ilkel marsupilami yumurtası daha buldum.
Ha?
Obi. Ah.